İlk mesleki hayatıma mümessil olarak başladım. Profesyonel iş hayatım başladı. Şimdi hiç Latince matince bilmiyorum. Ama bizim de sülalenin yarısından fazlası hastahane personeli. Anam, teyzem, halalarımın üçü, eniştem, dayım, dayımın oğlu, dedem hep hastahane personeli. Dolayısıyla doktor muhtor çevremiz geniş. Bunu da firmaya girerken belirtmiştim yani. Neyse Antalya'ya gittik, 3,5 ay eğitimimizi aldık. Kursta da derece yaptık. Çıktık geldik Erzurum'a. Normalde her zaman oryantasyon dedikleri, adaptasyon dedikleri bir çalışma süresi var. Yanan bir tane usta asker verirler. Sen daha cemi asker. 15 gün akıllıysan, yok kafan basmışsa bir ay seninle beraber gezir. Öğretir sana. Geldik 3 kişi kazanmışız zaten. Erzurum'a ofise geçtik. Bölge müdürümüz oturdu. Sabah toplantısını yaptı. Hayırlı olsun dedi. Araba anahtarlarımızı verdi. Çantamızı verdi. Çanta sizin namussuz dedi. Aynı polise silah zimmetlenir ya. Bize de onu zimmetledi. İçine katalog matalog koydular. Senin hastahanalar bunlar, seninki araştırma hastahaneleri, sen numune hastahanesi, sen bu sağlık ocakları falan dedi dedi. Paylaştırdı Erzurum'u bize. Dedi sen Ali'yle çıkacaksan, sen Veli'yle çıkacaksan, <laughs> bana döndü dedi sen tek çıkacaksan. Abi bir tane de bana adam ver yani. Koç yani kursta bir şeyler yaptık ama ilk defa çıkacak doktora. Yok dedi sen tek çıkacaksın. Çantayı aldım indim aşağı bir tane Clio. <laughs> Bir tane Clio. Bindim arabaya neyse. Şimdi nereye gideyim? <laughs> Neyse çıktım çıktım Erzurum'dan yukarı şeyden Mumcu'dan yukarıya. Buradan döndüm havuz başına, arabayı çektim sağa. Anamı aradım dedim ki ya işte tanıdığın doktorlardan yok mu dedim. 7-8 tane ilacım var ama bir tanesi ağrı kesici. Beyaz önlük giyen herkes, neredeyse hasta bakıcını bile yazma yetkisi var. Çaya, çorbaya, başı ağıran, götü ağıran, dişi ağıran herkese yazılabilir. Ya bir tane doktor bul da bunu yazdırayım. Dedi dur sen hele kapat ben Hakan'ı arayayım. Hakan kim? Ben bir doktor arkadaş, sen kapat. Aradı neyse dedi ki ya bu numarayı ara, Hakan senden haber bekler. Ben de aradım numarayı dedim Hakan hocam. Benim adım Burak, Necla Hanım'ın oğluyum. Oo Necla Hoca'nın oğlu merhaba merhaba hayırlı olsun mümessil olmuşsun falan. Dedim sağ ol. Ya dedi ben şimdi nöbetteyim. Hocama da söyledim. Şimdi sen sabah 9'da nöbet değişimi yapıyorum. Sabah 9'da gel Yakutiye araştırmaya ama acile gel. Bütün o genç tıfılları dedi senden tanıştırayım, yeni pratisyenlerimiz var. Hepsine söyleyeyim yazarlar sana dedi. Türkiye'de rekor kırdırırım sana. Ula dedim dört ayak üstüne düştüm da ben bugün niye çalışacağım? Gittim o gün ele ezdim. Ha Hakan da bana dedi ki sabah gelirken bak peynirli meynirli patatesli kıymalı börek mörek pasta poğaça getir, bu doktor milleti sever. Aramızda doktor yok ama. <laughs> Neyse. Dedi getir onlara dedi böyle beleşi severler. Ben de telefonu kapattım. Tamam dedim. Neyse ben telefonu kapattıktan sonra o gün gece Horasan'dan, Tahran'dan gelen, Horasan'dan işte gelen bir otobüs. İçinde hep İranlılar.
O Çoban Dede Köprüsü'nün orada dereye aşağı uçurlar. Hepsi de ölür. Ama içlerinde hiçbir tane Türk yok. Hepsi tek savcı arıyorlar. Savcı sayı yüksek olduğu için bölge savcısını arıyor. Bölge savcısı da Savcı Mustafa. Diyor ki Türk var mı? Yok. Kaza tek taraflı mı, çift taraflı mı? Yok, tek taraflı. Uyruklar hep İran mı? İran. Konsolosluğa haber verdiniz mi? Verdik. O zaman yarın sabahleyin hepsini bir üniteye toplayın. Sabah 9'a da hepiniz dedi hazır olun. Konsolostan ateşeler de gelsin. Yüzeysel bir otopsi yapar, kimlik teşhisi teslim ederiz. Alsın uçaklarını memleketlerine, kargo uçağı mı yapıyorlar, ne yaparsa yapsınlar. Yalnız kimse geç kalmasın, 11.45'te de benim uçağım var, Ankara'ya gidireyim. Hakan da demiş ki tamam sayın savcım. Ben bunları bilmirəm. Sabahtan kalktım gittim Erzurum'un en iyi pastanesine. Böreği, pastayı, çöreği aldım. Getirdim öyle önlerinden, işte Hakan Hoca'yı buldum. Hakan Hoca'yla öpüştük falan. Gel dedi, odaya soktu, doktor odası. 7-8 tane önlüklü gençler geldi, böyle oturdular. Ben tabii yani bir ağzına yedirmediğim kaldı aman abi. Böyle önlerine dizirem hepsini. Çay, hocam sana bir portakal suyu vereyim. Doldururum. Sonra da çantamı yoklayıram. Çanta namusum. Neyse bunlar ile yiyirler. Ben de servis edirəm. Deyirəm elə bir mümessillik belə bir şey. Hiç kimse bana kalbi melbi sormuyor. Kursta hep kalbi soruyorlar da sınavlarda falan. Dedim belə posta mosta yedir. Türkiye şampiyonu ol amına koyayım. <laughs> Neyse. Biraz sonra içeri bir tane James Bond çantalı bir tane adam girdi. Takım elbise, kravat. Yanında da iki tane resmi üniformalı polis, sağında solunda böyle sağ sol melekleri gibi. <laughs> Merhabalar, günaydınlar, merhaba, günaydın. Dedi Doktor Hakan Bey'e baktım, içeride doktor çok ya. Hakan dedi buyurun benim. Dedi ben savcı Mehmet. O merhabalar, merhabalar. Ya dedi kusura bakmayın sofradan edeceğiz ama dedi. Biliyorsunuz malum benim uçağım var dedi. Bir an önce şey yapalım, geçelim dedi. Tabii tabii dedi geçelim mi? Dedi ateşeler yok mu İran konsolosluğundan kimse? Dedi ki vallahi eli kulağında. Biz saati verdik, gelirler. 2 saniye geçmedi içeri iki tane böyle sakallı, miltanlı, 40 metreden belli zaten. Yani tipi. İçeri selamun aleyküm, ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. E o zaman buyurun geçelim. Dediler buyurun geçelim. Hakan dedi kalk kardeş. Ben de hemen çantamı aldım, peşlerine gidiyoruz. Şimdi iki polis, bir savcı 3, bir doktor 4, ben doktorun <laughs> yaveri 5. İki tane de miltanlı 7. Çıktık yola gittik. Git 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 gittikçe koridor darlanır, koridor soyuqlaşır falan. Ne bir baktım geldik morga. Buzdolabı gibi bir alüminyum kapı. Kapıya vurdu neyse. Kapı, herifin bir tanesi de açtı kapıyı içeriden bize. Olduk 8 kişi. Buraya içeri girdik. Herif de hemen kapıyı kapattı göt veren. Bir dur belki çıkacak orada. Kapıyı kapatmasıyla zaten yerlere baktım ki her taraf mermer, soyuk içerisi. Böyle bir kanal var. Kıpkırmızı kan akıyor. Hiç dolaplarda yer kalmamış. Normal hastanenin mevcut ölüleri de var. Fazla kalanları yere koymuşlar. Üstlerini de örtmüşler beyaz örtüyle. Bir tane de taş var. Otopsi taşı aynı musalla taşı. Sadece biri yüksek biri alçak. Bu alçak. Doktor Hakan dedi ki savcı dedi ki nasıl yapacağız hocam sen yönlendir bizi. Doktor Hakan dedi ki vallahi dedi arkadaşlar yardımcısın. Hazır bir tane dedi otopsi de var zaten. Oradan başlayalım. Kimlik teşhisi yapalım. Arkadaşlara da imzalı teslim edelim öyle. Arkadaşlar da indirsin kaldırsın yardımcı olsun dedi ya. Şimdi Ben döndüm polise baktım, o arkadaş bu mu acaba? Polis bana bakıyor, o yardımcı bu mu acaba? Hepimiz aynı anda döndük, morgun kapısını açan herife baktık. Herhalde tek başına yapacak. Beni sikseler ben elimi sürmem ölüye. Polis de o tipi var zaten belli. Miltanlılar zaten köşeden bizi kolluyorlar. Biri sakalını kaşır. Ulan herkesi bir havf basmış zaten. Neyse. Savcı bir tarafa geçti, çantasını yere koydu. Doktor da bir tarafa geçti. Ölünün üstünü işte böyle fazla açmıyorlar. Göğüs çukuruna kadar. Hem böyle neyse göğüs çukuruna gelmesine birden ölü kalktı. Ananı avradını sikeyim. Ola. O arkadaki polis buraya nasıl sıçradın sen? O polisin biri yere kapandı, daha zemmi sürelerden girdi. Daha nerede sakatı midir ama kafasını örtmüş, montu da çekmiş. Ulan o kapıya birbirimizi öldürürük. Herif de tıfıl mıfıl bir şey yok morgun görevlisi. İle kaldırdım bunu ölülerin üstüne vurdum. İbni kapıyı kapatmayı bilirsen açmayı bilmirsen. Ulan kapıyı açmaya başladım. O ara ben buradan bir şamar yedim ama hayatımda ile yemedim. Elə ölünün üstüne düştüm. Kafamı kaldırdım savcı. Kapıya dövüşürük. Öyle savcıya dedim, amına koydum onu. Savcıya bir koydum. Savcıyla duvara yapıştı amına koyayım. Ama kapıya nasıl dövüşürük? Benimdi, senindi kapıyı, onundu kapıyı derken en sonunda o savcı kapıyı nasıl ettiyse açtı. Ama kapıyı açmasıyla ağabey maraton başladı. <laughs> Boğaz maratonu ne sikim?
O koridor boş.
Ne sikim Boğaz maratonu? Kafayı çevirdim elə koridora sola koştuk amına koyayım. Arkamı döndüm ki Doktor Hakan peşimde. Savcıyla yan yana koşuyoruz zaten. Ölü de peşimizde. O da koşuyor. Oo, eten oğlu bu çocuğu ama nasıl hızlı koşuyor. Neyse abi koş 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 koş. Yol bitmiş. Ulan hepsi zaten buradan oraya kadar ama bitmiyor. Neyse bir alana geldik. Hastahaneden normalde servislere çıkarken o asansörleri kullanıyordum. Oranın arkası aklıma geldi. Arkasına girdim asansörlerin böyle sağdan. Meğer orası böyle yarım D şeklinde tekrar aynı koridora bağlanıyor.
Eyvah eyvah.
Ola ben girmemden yolu uzattı. Bunlar koştu, ben buradan çıkmamdan ölüyle karşı karşıya. Bu çantayı demiş ya da senin namusun. Dedim namusunu sikerim. Ölünün üstüne vurdum. Ha sana namus. Elə kendimi attım abi koridora. Ama nasıl güvenlik diye bağırıyorum. 7. kattan sesimi kulak burun boğazdan duyuyorlar.
Eyvah.
Yanımda devletin silahlı polisi var. Ben silahsız güvenlikten medet umuyorum amına. Güvenlik. En son birinin göğsüne düştüğümü hatırlıyorum. 40 yaşındayım. 40 dakika hayatımda yok. Belki de bir saattir ama 40 dakika diye raporda geçir. O koşma kaçmanlar 20 dakika sürdü herhalde amına. 2 dakika değil. Neyse kafamı gözümü açtım ki <clears throat> Ayşe, pembe mavi böyle duvarlar. Ayşe, Fatma, Haluk, Mehmet, Osman. İsim okuyram. Duvarlarda isim var. Karşıma bakıram isim var. Deyirəm herhalde öldük. Bunlar da ölenlerin ruhların adları. Hepsi bir şey. Yani bir de elə pembe membe mavili güzel de görünürler. Deyirəm inşallah ahir akıbetimiz de hayırdır inşallah. Neyse aşağıya doğru kafamı eğdim. Bir baktım savcı yanımda yatıyor.
Ya sen ne ediyorsun burada? Döndüm yanıma Doktor Hakan yatıyor. Ulan sana ne oldu oğlum falan. Film şeridi gibi aktı gözümün önünden yavaş yavaş geçiyor. En son ölüler kalktı. Ölüler bizi kovaladı. Bu en son bana vururdu. Bu kusirdi. Bir şey oldu. Bir şeyler var direm. Ama parça parça. Bağlayamıyorum. Ula bir savcıya baktım ki bir de iyice kendime şuurum iyice kendine gel. Ben tarafımı da delmişler damar yolları. Baktım savcı titrir, savcı dört kişi tutamıyorlar amına. İkisi üstten tutuyor, ikisi belden aşağı. Döndüm Hakan'a da tas tutuyorlar. O beyaz üniforma olmuş sapsarı. Elə kusmuş. Daha midede bir pok kalmamış, asiti kusur. Mide asiti gelir ağzında. Ulan he benim yedirdiğim poğaçaları kusur tuvalet. Neyse. Ulan sonra bir baktım az ileride de polis. O da sarılık olmuş, onu da teşhisi koymuşlar, onun sarılık tedavisine başlamışlar. Sapsarı olmuş bok yanan oğlu. Ulan neyse oradan bir ses geldi. Buldular, buldular. Meğer bizi çocuk acile yatırmışlar. O isimler de da anne baba doğum öncesi gelirler ya ebeveynler isim akıllarına gelsin diye işte. Yeni doğan ünitesi ya. İşte isim neden? İsim aklına gelsin duvar kağıdı dekor yapmışlar amına koyayım. Bir de zannettik geldik cennetteyiz. <laughs> İsimler pembe pembe mavi mavi. Neyse. Dedi buldular buldular. Dedi ortalık karıştı. Ulan kimi buldunuz ne buldunuz? Meğer polisin biri ibine kurnaz. Biz kalktık sola koştuk ölü peşimize verdi ya. Bu da öyle sağa kaçayım demiş. Sağa kaçır sağ kısa koridor. Biraz sonra sac kapı üstü cam. Ancak ölüyü çıkardan da cenaze arabası gelen de kapıyı açırlar. Kilitli kapı. Bu da dediler <laughs> ondan silahı çekip çekinen camı kırıyor. Ama tam kıramıyor ya vakitten yarışır. Kendini atmasıyla elə karnını marnını kesilir. Elə bak hainin mali bir yere kadar. Da ibni oğlu ibne. Bizi silahı çekip falan yardımcı olacak yerde. Neyse aşağı arkası da hemşire yüksek okulu. Hoca diyor ki dersi blok yapacağım. Çıkın biraz sigara. <clears throat> Sigara molası verin. Gelin size şey yapacağım. Dersi 2 saat uzatacağım. Kızlar da çıkıyorlar sigara içiyorlar. Bakıyorlar bir de bir tane polis yatıyor. Üniformasından belli. Yüzünü çevirler. Aa polisi kesmişler. Polisi doğramışlar. Ortalık ayaklanıyor. Halbuki kendini kesmiş götüren. Neyse getirdiler onu da yatırdılar öbür polisin öbür tarafına. Şimdi sıraya girdik. Miltanlılar ortada yok. Bir tanesi geldi diyor ki bulduk bulduk. Ne bulduk? 43 numara bir tane ayakkabı tek. Çifi yok. Göt veren kaçan da ayakkabı koymuş kaçmış. Yakut Erzurum'u bilenler bilir. Yakutiye Hastahanası'nın karşısı da tam İran konsolosluğu. Çok yakın. Arada ana yol var. Elə yalın ayak koşmuşlar ama. Koşmuşlar ama koşmakla kalmamış. Ülke krizi çıkartmışlar. İçişleri Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı birbirine vurmaya başlamış telefonlar. Neyse oraya içeriye bir tane heyet girdi belli. Bu üst düzey bir doktor takımı belli böyle üniformalarından. Merhabalar ben çok geçmiş olsun falan. Ben Kadir Yıldırgan hastanenin başhekimi, başhekim muavinlerim falan filan. Tabii öyle kaytan bıyıkları, bıyık altında da <laughs> geçmiş olsun. <laughs> Dedi gülür. Savcının da krize girmiş ya. Savcı ana avrat sövmeye başladı. Yani dedi ne gülüyorsun amına kodumun oğlu. Ölmemiş adamları ölü diye getirip yatırdınız ulan şerefsizler. Dedi ya bir dakika dedi sayın savcı küfür etmeyin ya. Edepli olun ya. Sakin olun efendim dedi, çocuğunuz yok karşınızda. Ölmemiş adam morga konur mu? Ölmüş müydü? Bir he ölmüştü. E nasıl kalktı? Bir dakika anlatacağız ya. Getirin adamı.
Savcı da duran savcı birden. Kimi getirirler? Kimi getirirler? Ulan dur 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 yine. 6 kişi üstüne 7 kişi üstüne zor. Ulan Hakan da durmuştu ne güzel midemiz ağzımıza yeni. Hakan da başladı. Abi Hakan'a sögürem, savcıya sögürem. Savcı ne zaten yatakta birbirimizi direkt. O kaymak ya falan. Canımızı zor kurtarmışız, birbirimizi tehdite devam ediyoruz. Neyse herifi getirdiler, herif hem böyle duruyor. Ulan kalkan herif. Bismillah dinim imanım ağzında iki diş kalmış. Otuzunu dökmüş bak yemin iki diş. Biri tam burada, biri tam Firedinin kabusu İbni oğlu İbni. Meğer 40 sene rakı içmiş kırık leblebiyle. Ağzında ne diş kalmış ne bir şey. Dedi bu hastahananın dedi geri hizmet personeli. Kazan dairesinde kazanları yakan memur. Bu normalde evi Dumlu'da. Kış şartları Dumlu'ya gidip gelmek zor olurmuş. Aslında etik değil ama. Bu morgdaki görevliyle anlaşmış. Nöbet zamanlarında orada yatır kalkırmış. Morgun içinde de bir tane yazane var. Çekyatlı mekyatlı yazane ama morgun içinde. O morgun bu da anahtarı o sefer vermemiş. Demiş yakalanacak. Bak senin yüzünden yeter. Bu da morga girmiş. Ben sen anahtarı vermesen de ben girer. Kafa 1 milyon. Bir büyük rakıyı içmiş bir avuç leblebiyle ibne. Gitmiş yatacak yer bulamamış yazana kilitli. Gitmiş ölüyü yendirmiş aşağı oraya çıkmış. Yetmemiş ölünün üstünü de almış üstüne. Yanına.
Soğuk değil çarşı.
Dur şimdi. Kafa sarhoş ama. Savcı dedi ki sen korkmuyor musun? Allah senin belanı versin. Senin memurluğun yakacağım dedi. Senin iş haddini sonlandıracağım ben. Dedi sayın savcım neye korkayım? Ölü de bizim diri de. Dedi senin ölün de amına koyayım senin dirin de. Ya savcı ağzını gözünü daha savcıyı susturamıyorlar. Ondan sonra dedi ki lan pezevenk. Kalktın kalktın. Ulan niye peşimize koşuyorsun? Ya dedi ben Doktor Hakan'ı tanıyorum. Doktor Hakan bizim hastanenin doktoru beni tanıması lazım. Senin dedi Doktor Hakan'ın da anasını avradını. Senin de beni bu hastahaneye çağıranın da ağzını gözünü. Neyse bu göt verenin 3 tane maaşını kesinti yaptılar. Bir tane sağlık ocağına sürgün gitti. Anasının bilmem neyine. Şimdi o 11.45'te savcı gidecek de savcıya bir hafta rapor. Hele hadi ne Ankara'sı evet. Mesleğimin ilk günü de ben dediler git bir hafta evde yat. Bana bir hafta rapor. Doktor Hakan'a bir hafta rapor. Polisler zaten birisi ikinci kata biri dördüncü kata nakil. Yatalak onlar. Onlar yatacaklar daha işleri çok. Miltanlılardan haber geldi. Yerlerine sağlam ulaşmışlar. <laughs> Sağlık Bakanı o zaman yeni olmuş Recep Akdağ. Recep Akdağ hastahana Kadir İlkan'ı aramış. Ulan beni rezil ettiniz hem de benim memleketimde. Ulan daha yeni bakan olmuş. Hele sizin bu rezilliğinize bilmem ne falan. Bakanlık bakanlığa yazı yazıyor. Bu nasıl bir açıklama bekliyoruz falan. Buna bizim geri hizmet personeli nasıl yazacaklar? Bir şey değiller işte. Neyse tam çıktık hastahanadan kendimize de geldik. Serumları falan söktüler. Bu ben çantam nerede dedim. Çantamı bulun. <laughs> Yine namus aklıma geri geldi. Neyse o doktor Hakan bana diyor. Burak'cığım şimdi olmadı kusura bakma biz haftaya inşallah raporlarımız bitsin gel sana ilaç yazayım dedim. Siktir git sen elin ilacını almadan. Bana ilaç deme. Senin yüzünden bir ton ilaç yazdılar bize zaten.
Elə çıktım gittim evime, annem dedi ne oldu Hakan yardımcı oldum dedim, elə yardımcı oldu. Az kaldım heriflikten oldu. Tamam mı? Elə yardımcı oldu ki Allah ondan razı olsun. Adiden mümessil olduk daha ilk günde. <laughs>